Yemeği eti diyorum ya. Köpeklerin o. O çok pis kokuyor da içeri koymadık yani.
Bence de. Oraya koysanız bir şey olmaz ya.
Hı.
Yabancı değil, yabancı değil. Gidiyorsunuz. He. Hadi öptüm canım.
Ben bir belgesel tadında video çekiyorum şu anda.
O öyle zannetti gidiyorlar.
<laughs>
Cemalettin Darbaşoğlu.
Evet. Ceren.
Abi. Geldi. Nasılsın? İyisin.
Konuş şimdi. Konuş hadi konuş. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey söylemedim daha.
Nasıl yani?
Neredeyiz? Ne yapıyoruz?
Tunceli'deyiz.
<laughs>
Şok şok şok.
Aynen.
Biz Tunceli'deyiz.
Tunceli Online.
O renkli şemsiyeler var.
Normal hayatına devam edebilirsin. Hani zaten herkes o kadar fazla konuşuyor ki. Hani <laughs> çarşı. Yani tamamen böyle bodozlama bir video. Bodozun bodozlaması.
Video için video değil.
Geldik işte. Geldik işte.
Çay içmek, yapmak.
Çay paket. Amcam senden yarışıyor fotoğraf konusunda.
<laughs> Babamla annemin amcası birbirlerini yüceltiyorlar sürekli. Sen çok güzel çıktın, <laughs> sen çok güzel çıktın diye.
Celal amca kayınpederini dolandırıyorlar şu an.
<laughs> Munzur. Bu kadar ama. Benim 3 ay sonra vloga adapte olma şeklim bu. Munzur bitti.
Geldik işte Munzur.
Yürüyün.
Beni çek hocam.
Ana Celal bu nasıl oluyor Celal?
Bak şurada yakıyor.
He? Şimdi ne isteyelim? Sağlık isteyelim. Mutluluk isteyelim.
Dandik ya bu ne?
Ne ya bu böyle yanar mı?
Ha böyle bırakıyor yanıyor.
Allah
Allah kabul etsin.
Mutluluk istiyoruz. Sağlık istiyoruz.
Huzur istiyoruz.
Huzur istiyoruz.
Temiz bir dünya istiyoruz.
Yani barış istiyoruz.
Barış istiyoruz.
Amca buraya konuşmanı yapabilirsin.
Kelekleri buradan kovmak istiyoruz.
Vallahi barış, sevgi, huzur, sağlık, iyi bir dünya.
Temiz insanlar buraya gelsin.
Temiz gelsin.
Kötü insanlar buraya gelmesin.
Buraya gelmesin.
O kadar.
Aynen.
Burası herkesin babasının malı değil.
Malı değil. Hak eden buraya gelsin.
Dilek dileniyor burada.
Bak taş yapıştırıyorlar. E o mum oraya yapışır ki. Ben de yapışırım buraya yapıştırsam. Mum var orada.
Ya da gel yapıştır.
Orada mum olduğu için yapıştırır.
Buraları
Hele şunu la.
Dilekler dilendi. Manifestler yapıldı. <laughs> Benimki sönecek gibi böyle bir hali var. Onların ikisini oraya birleştirsene. İkimiz birimiz, birimiz <laughs> hepimiz için yap. Baksana söndü benimki. Acaba yanlış yere mi koyduk?
Beraber alevleniriz. Bak.
Evet. Hadi bakalım.
Sobalar o kadar satmış ki. Tipi yok. Ötüğü yerlerde
Ha içine şey yapmışlar. Suya nerede giriyorlar? Yazıyı da çeksene. Güzel evler böyle gidiyor.
Özledim karımı.
Mutlu musun? Mutlu musun?
Mutluyum. Biraz açım sadece.
Tamam o zaman ben de mutluyum o zaman.
Çok aç kalıyoruz arkadaşlar. Şaka şaka. Biz şimdi o kadar çok geziyoruz, hareket ediyoruz ki acıkıyoruz. Çok fazla acıkıyoruz. Havasından ya da suyundan artık. Diyeti de bozdum tabii bu arada.
Şıngır şıngır sular, sular içinde. Neyse sen Munzur'u çok merak ediyordun ya, bize düşüncelerini söyle.
Evet. Gayet güzel. Ama mesela Matka Kanyonu kadar bekliyorduk. Su biraz azalmış.
Hı hı. Su az.
Evet. Muhtemelen ilkbaharda daha çok oluyor.
Ama mesela yer yer yani yerine göre değişiyor. Mesela burada az ama bazı yerlerde çok şey akıyor.
Evet.
Evet.
Biz daha tepe kısmındayız ya.
Aynen fıldır fıldır akıyor yani. Meşhur Munzur. Burası çıktığı yer diye biliyorum. Yani biraz daha yukarıda kalıyor ama böyle yani.
Celal amcaya baksana.
Kocamı köyüme gezdiriyorum.
Hı hı. Celal amca dağlara taşlara.
Uf, benim her yerde nefes nefese kalmam şoku.
Baran hep böyle akıyordu.
Ha, biliyorum anneanne, videoları izledim ben.
Değil mi?
Ha.
Ya olmuşlar.
Şimdi ben çekim yapıyorum. Ama sürekli birileri konuştuğu ve <laughs> olmuyor yani, biraz zor oluyor. <laughs> Neyse şaka bir yana. Öyle yani. Aslında kafamda çok güzel şeyler var. Ama sürekli mesela videoların arkasına şey koymak da istemiyorum yani, böyle müzik. Birazcık da doğayı dinleyelim ve doğallığı dinleyelim. Anneanne Yenoş'umla beraber.
Doğa varlık kalmamış yani. Var. Değil mi?
Kaç 500 anneanne? Burada çok fazla var.
Ana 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 ana.
Adamla ne yaptı araba geldi.
Bak bak edepsizler nasıl gidiyorlar.
Ya kızım aşağı indiler aşağı.
<laughs> Koşmaları çok komik.
Maymunlar. Nasıl kokuları geliyor?
Şeyin var, beyaz ortaya bak.
Ama öyle bir yere girmiş ki.
Çok şey ya. Öyle bir yere kurmuş ki.
Çok iyi ya.
Oy maşallah. Ha.
Evet.
İkinci kat yok. Sefile he.
Koyun mu bunlar?
Yıllar akıyormuş bu sopaları onlara.
Gel bakayım buraya. Gel.
Şişko.
Gel.
Düştü. Bu da geldi.
Hiç umurunda değil.
Düdük de düdük de. Düdük de. Gel gel. Gel gel.
Ne? Ne kadar fazla. İnanılmaz. O kadar fazla ki. <laughs> Çok fazla. Kaçıncı günden merhaba.
Bilmem 4 oldu mu?
Vallahi bayağı bir oldu. Neyse.
Pazar geldik.
Genelde günlerimiz evde geçtiği için çok fazla şey yapmıyorum ama şimdi Malatya'ya gidiyoruz. Malatya'dan önce Harput'a. Harput'ta bir dolaşmaca, gezmece. Bakın bu sefer çok şeyliyim. Neden? Çünkü arabada buğultu sesi gelmesin diye izleyicileri düşündüğüm için mikrofonumu çıkardım hemen.
Ha, tamam.
Unutmadım. Varsa kullanacaksın abi. Neden? Çünkü o sana hizmet için alındı zaten. Hizmet için alındı ve kullanacaksın.
Gel buraya.
Harput Kalesi'ndeyiz. Efendim.
Yukarıya falan çıkamam ana kurban.
Tamam canım benim. Benim nedense bir burnum tıkandı. Ağzımdan nefes alıyorum. Anneannemin dizi ağrıdığı için gelemiyor.
Yoruldu mu kız?
Yoruldum. Bizi.
Ben şey göremiyorum ki beni.
Sen seni görme, boş ver. O seni görüyor. Bayağı bir... Ay o neydi ya o ses?
Çekirge.
Allah aşkına burada çok değişik hayvanların çok değişik sesleri var yani gerçekten.
Celal amca gelsin de onunla ineyim.
Bir de kayılır bu taşlar kaya.
Kayar bir de gerek yok yani <laughs> gerçekten. Bizim stres şaka mı peki?
Resim var zaten girişte, gel.
İstemiyorum girmek.
Klostrofobim var.
Hiç gerek yok.
Baran bayağı rahatmış ha. Korkuyor muydu acaba bunu?
Hı.
Çilehane.
Onlar nerede yazıyor?
Bak bakalım buranın ismi Çilehane ve neden?
Evi meditasyona giriyorlar. Şeye.
Bir nevi meditasyon mu?
Ya şey işte da.
Kendilerine cezaevi gibi bir şey mi? Burası neydi?
Paşa Konağı. 17.
Paşa Konağı.
yüzyıl Osmanlı. Şu yastıklar mastıklar.
21. yüzyıldan.
Sonra kendileri mi acaba koydu yoksa var mıydı yani acaba?
Kendileri koymuştur canım.
Canım onlar
Sonradan yapmışlardır.
Tuvalet.
denk getirirse.
En son kim sıçmış burada? Tanrı kokusu. Şu ne? Ha, Doğu şey seyir terası.
İşte Elazığ ayaklarının altında. Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel. Şu Elazığ'ımın güzelliğine bakın.
Telefonum da burada.
<laughs> Her bir şey Elazığ. Yılan var ha. <laughs> Bak şaka yapmıyorum. Gerçekten yılan var ve çıngıraklı.
Hıngırak mıngırak sesi duyuyorum ya.
Aynen çıngıraklı yılan var yani. Şakasız.
Kuşlarla aynı seviyede.
Ay başım döndü.
Ay, çok kötüyüm. Var ya boğazım yandı. Yetişemedik galiba. Halime bak. Bizi mahvettin Nemrut. Korkunçmuş. Böylesini tahmin etmemiştik gerçekten ya. <laughs> Halime baksanıza her yerim kurudu. Çünkü ağzımdan nefes aldım salak gibi.
Rahat bir kilometre tırmandık.
Şurada birinin drone'unu gördüm. Şimdi kim olduğunu bulup gidip görüntüleri bana vermesi için küçük bir ricada bulunacağım. Eğer görüntüleri verdiyse şimdi onları izliyorsunuz. Güneş doğdu bu arada. Biz biraz geç kaldık. Ama olsun. Dura dura izledik yani, problem değil. Hello Sun. Hello Sun. Benim gerçekten
Göre göre senden. Aslında bu kimine soru?
patlıyor muyuz? <laughs> Tipine bak. The incredible view.
Değdi değdi. Değdi, gerçekten değdi.
Değdi ama bak halimize bak, bir de tipimize bak. Malamat olduk.
Ama biz biraz hazırlıksız geldik.
<laughs> Aynen.
Yani video izledik mesela hazırlıklı gidelim diye ama bence bu kadar detaylı bilgi verilmemişti.
Hayır, ben sadece bu yolun bu kadar dik ve yokuş ve beni bu kadar nefes nefese bırakacağını tahmin etmedim yani. Gerçekten.
Bir de aşırı rüzgar yani.
Yordu ve benim soluk borum cayır cayır yandı.
Evet.
Burada da şu anda başka bir şey dönüyor. Oh shit, bir saniye. Şimdi aradaki farka bakın. Ben konuşurken mikrofona geçecek ve evet, mikrofona geçildi. Full rüzgar sesiyle çektim şimdiye kadar. Lanet olmasın.
Telefon niye almadın?
Mikrofon boynumda unutmuşum. Bu da diğer tarafı. Yani batı tarafı. Annemi çekeyim. Çok istiyordu böyle. Dağın tepesinde yürürken. Nemrut'tan sonra bu arada ayaklarım titriyor.
Nemrut gerçekten bizi mahvetti.
Bacaklarım. Yolda değişik bir yer gördük. Ve burada durup buraya bakalım dedik, bir de neymiş. Şurada Konnichiwa benim peşimi bırakmıyor. Evet. Gidelim. Zaten dağıldım. Zaten dağıldım. Saat 2'den beri, 3'ten beridir ayaktayım. Zaten dağıldım. Hadi gidelim. Bir story atmaya çalışıyorum saatlerdir.
Onlar geldi mi acaba?
He.
İyi biraz çıkarayım mı?
Ne yapacaksın?
Yumurta kırıyoruz ya.
Tamam. Buradan mı kıracaksın?
Ha, kaşık falan yumurta canım.
Dur erisin, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çek biraz. Hı. Koy, bir şey olmaz tereyağı ya.
He he.
Ateşi az atar en üstüne, az az. Güzel olmuş.
Yiyin gari.
Evet.
Yağ da yandı ya biraz onun için. Ama güzel.
Arılar bizi rahat bırakmıyordu. Coffee time. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu zaten bu yakından gelen sıcaklıktan bile şey oldu şu anda.
Dur çocuğum dur.
Pişmeye başladı.
Elim yandı.
Çok sıcak. Aman tanrım, ben bu kadar ısıyamam.
Kendini yakarsın.
Oksijene.
Gel bakayım.
Ne?
<clears throat> Çok pardon. Bülbül mü bu? Neredesin?
Şurada yukarıda. Tam yağmurluğun orada.
Yağmurluk.
Çatıdaki.
Göremiyorum.
Su yolu.
Hayatı sorguladığımız sabah saatleri.
Mesut. Eşofmanını versen.
Gri.
Yolda giderken çamaşır sulu mu gideceksin, değil mi? Bu değil mi?
Fazla atmışsın altına ya.
İnsanlarla kavgalaştık, birbirimizi kafa kırdı, neler oldu bizim. Şimdi ne biz karı götürüyoruz.
Şavdı gözlerin alev gibi. Bizim sürekli bir boy farkı. Şaka mıyım? Bu şey birkaç günlük şeyimizin de sonuna geldik.
Evet. Bitirdik.
Tatilimiz.
Köy tatilimizi de bitirdik.
Bu bir tatil değildi aslında. Bu şeydi böyle daha çok.
Aşkım inek saldırı.
<laughs>
Fazla bakıyorlar.
Bir kafa dinlemeceydi. Bakın bize bakıyorlar oradan. Görüyor musunuz? Şurada <laughs> iki tane manyak var.
Yaklaşalım mı?
Hızlanıyorlar.
Korkuyor musun inekten?
Bir şey söyleyeyim mi? Koşarsa <laughs> ben kalp krizi geçirebilirim.
Arkandadır.
Aslında benim hedefim güneşin batışını çekmekti.
Tepenin altında kalmış.
Lakin o sırada <laughs> yemek yiyorduk. Ama bir şey söyleyeceğim. Şu arka planın renginin güzelliğine. Ve iyi yani bence keyifli.
Aşkım korkma. Bu yeşil evin de manzarası güzel aşkım.
Evet. Buraya da ev yapılırmış bu arada çünkü benim açı şakamıyor. Testo Taylan.
Şimdi kötü ne biliyor musun?
Bak Testo Taylan gibi çekiyorum. Öyle değil şöyle.
Buraya ev yapılmaz. Niye biliyor musun? Şu ağaçların yıkılması lazım. Gece muhtemelen suikast yapacaksın. Şöyle bak, öyle değil şöyle.
<laughs> Hayır hayır bir dakika. Bir dakika kendimce küçük bir Testo Taylan çekimi yapabilir miyim?
Parantez içinde şey yaparsın, Testo Taylan çekimi.
<laughs>
Denedik.
Bir dakika. Ekrandan bir de ben görünüyorum. Benim ne kadar güldüğüm. Açtım şarkısını bakın bir dakika durun. Geri alayım da. <laughs> Yavaş yürü. Bir anda da şöyle. Tamam.
Teyzenin yanından çek.
<laughs> Buranın ışığı çok güzel ya. Şurada bir bay bay diyelim seninle.
Olur.
Beğendiniz mi? <laughs>
Arkadaşlar aslında bu çok şey bir video oldu bizim için. Her an her yeri çekmek değil de işte o anlık böyle canımız istediği zaman bir çekim yaptık.
İşte 3 aydır video çekmiyorum. Gerçekten 3 aydır. Elime kamerayı almadım yani, öyle söyleyeyim. Unuttum video çekmeyi. <laughs> Sonra dedim ki kendi kendime neden yani boşluyorum, gerek var mı diye düşündüm. O yüzden buraya gelirken de dedim ki çekeyim ufak ufak ama çok da böyle konuşa konuşa çekesim yoktu. O yüzden beni izlediniz <laughs> sadece. Bizi.
Enteresan bir video oldu. Artı bir de mesela arkadaşlar şey de var yani
Ben boka mı bastım ya? İyice buraya yerleşiyorum sanki.
atmadığımız videolar da var.
Ay evet.
Vaktimiz olmuyor edit yapmak için.
O kadar çok videom birikmiş ki.
Ben de edit yapıyormuşum gibi konuşuyorum ama vaktimiz edit yapmaya olmuyor.
Sen bana motivasyon veriyorsun.
Hı hı.
O zaman bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz yarın evimize dönüyoruz. Allah'ım çok mutluyum. Yatağımı özledim. O zaman <laughs> likelayın. Kendine kanal açacakmış. Şöyle bir orman şeyiyle beni bir çek. Beni bir köy hayatında bir çek. Böyle yani. Görüşürüz <laughs> artık kapatayım gerçekten. O kadar özürlü gibi oldum ya. Hadi bay bay.
Hadi domatesler bizi bekliyor.
Bay bay. Bir yere gittim. Ben